Dedik ya, şimdi 3 günden fazla küs durmak caiz bazı yerlerde. Peki bunun kuralı ne yani? Ne yaparak küsebiliriz? Kime küsebiliriz? Onları da konuşalım, noktalayalım meselemizi. Birincisi, evet, küserken Allah Celle Celaluhu'yu murakabe ederek küseceksin. Yani Allah Celle Celaluhu gizliyi de biliyor, açığı da biliyor. Gizliyi de duyuyor, açığı da duyuyor. Hepsini görüyor, biliyor Allah Celle Celaluhu. Yani bu küslüğün Allah rızası için olması lazım imiş. Evet. Nefsinden dolayı veya işte böyle ehli dünyanın bir takım işlerinden dolayı küsüyorsan bu 3 günü aşarsa caiz olmaz. İkincisi küsmenin sebebinin bulunması lazım. Veyahut da küsmeyi men edecek bir şeylerin olmaması lazım. Mesela nedir? İşte bir adam bid'at ehlidir. Bid'at işliyordur. Veya açıktan fasıklık yapıyordur. Açıktan günah işliyordur. Bunlara ne yapacağız? Küsebiliriz. Evet. Burada alimlerden birisi demiş ki وَلَا يَهْجُرُ مُسْلِمٌ مُسْلِمًا فَوْقَ ثَلَاثٍ اِلَّا لِبِدْعَةٍ. Bir Müslüman Müslümana ancak bid'at varsa ortada 3 günden fazla küsebilir. Yani adam bid'at ehli, Vahhabidir, bilmem nedir böyle. İtikat gidiyor geliyor, hadisleri inkar ediyor. Kafasına göre bir şeyler yapmaya, Kur'an yeter. Bunlar varsa 3 günden fazla ne yapılabilir bunlara? Küsülebilir. Evet.